Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hep birlikte Sony Vegas Pro yazılımında render ayarlarını göreceğiz. İlk olarak render ayarlarını göstermem için projeme bir ekran videosu atamam lazım. Eklediğimizde şu kısımda video penceresine baktığımda 1920 1080 yani Full HD bir video görüyorum. Ve 24 FPS'lik, yani saniyede 1 saniye içerisinde 24 tane resim karesinden oluşan bir videom var elimde. 14 saniyelik bir süreç, 14 saniye bir sürede MPEG 2 video formatında render alınmış ve 48.000 kHz'lik 48 kHz'lik bir ses kalitesi var. Stereo bir ses kalitesi var ve 14 saniyelik bir video. Hemen render penceresine geleyim. Render penceresine geldiğimde hemen ufak bir özellik var. Bu özellik hakkında bir bilgi vereyim. Buraya geldiğimizde ilk öncelikle aşağıda render loop region only diyor. Bu özellik ne oluyor? Atıyorum ben videomda sadece belli bir kısmı render almak istiyorum. Kısacası sadece şu seçtiğim kısmı render almak istiyorum. Bu durumda bu kısmı seçerek mouse'umla bu şekilde seçtikten sonrasında buraya bastığımda herhangi bir buradaki video kalitelerinden şu şekilde göstereyim. Buradaki görmüş olduğunuz birçok video kalitesinden herhangi birisini seçiyorum ve bundan sonrasında render almak kalıyor sadece. Hemen göstereyim isterseniz bu özelliği kullanmayı. Seçtim. Masa üstünde untitled.mp4 olarak şu kısımdan browse'ya basarak kaydedeceğimiz kısmı seçiyoruz. Buradan ismini adlandırdıktan sonrasında kalitesini seçiyoruz. Buradaki özelliklerden atıyorum burada main concept var. MP4 ve .avs olaraktan render alabiliyoruz. Ben öncesinde kendi özelliklerimi atadım. 1080 piksel çözünürlükte özelliklerimi atadım. Sistemim CUDA destekli. Bu sayede CUDA üzerinden hızlı bir şekilde render alıyorum. 1080 pikseli seçtim. Kaydedeceğim kısmı seçtim. İsmini seçtim ve bu kısmı seçtikten sonrasında render butonuna basıyorum. Masa üstünde aynı isimde bir dosya varmış. Evet, şöyle isimlendirdim ve render dediğimde şu anda 1080 piksel kalitesinde render alıyorum. Bu kısımlarda render aldığım için video kayıt yazılımında bazen sıkıntılar yaşayabiliyorum. Evet, masa üstündeki videomuza baktığımızda gördüğünüz üzere sadece seçtiğim kısım render alınmış. Şimdi geldiğimde hemen kalite ayarlarına bakalım. Buradaki kısımlara bakalım.
Bu kısımlar gördüğünüz üzere zaten Attract Audio diyor. .AAC3 olaraktan audio ses kalitesinde formatta alabiliyoruz. FLAC Audio yüksek çözünürlükte stüdyo kalitesindeki sesler oluyor bunlar. Resim dosyası olarak çıktı alabiliyoruz. Örneğin ben buradaki seçtiğim kısımdaki tüm resimleri, tüm videoyu resim olarak çıktı almak istiyorum. Bu durumda bunu seçerek untitled.jpeg olaraktan kaydedebiliyorum. Şöyle göstereyim isterseniz. Render diyorum. Masaüstüm sanırım dosyalarla doldu şu anda. Evet. Küçülttüğümde gördüğünüz üzere tamamen resim olaraktan her bir frame'i, her bir kareyi bir resim olaraktan masaüstüme kaydetmiş. Hemen burayı sileyim ben. Evet, şimdi devam edelim hemen. Bu main concept ben render ayarlarımı main concept üzerinden alıyorum. Kendi özel kalitede kendim özel olarak ayarladığım OCC olarak kaydedebiliyoruz. Diğer çözünürlükler var. Burada benim kendi kalitede render aldığım kaliteyi göstermek istiyorum. Main concept'i seçiyorum .mp4 olaraktan. Ve burada herhangi birisine tıklıyorum. Fark etmez bu. Şurada örneğin internet 1080p'yi bulabilirsem, kendim kaydettiğim zaten bulamayacağım. Örneğin Sony Tablet 1080p üzerine geliyorum. Kendimiz bunu düzelteceğiz. Customize Template diyorum herhangi bir projede. Ve örneğin diyorum ki ben şu anda 720 pikselde bir video hazırlamayacağım. 1080'de hazırlamayacağım. 720'de hazırlayacağım. Hemen 720p yazıyorum. Ardından buradan video kalitesini seçiyorum. HD 720 olaraktan çıktısını alacağım. Dosya kalitesini seçiyorum. Buradan saniyede oynayacak olan frame sayısını, yani bir saniyede kaç frame olacak bunu seçiyorum. 30 FPS olaraktan kaydedeyim. Buradaki pixel aspect ratio projemizi uzatmak. Atıyorum 720 1280'e 720 olarak ayarlarım. Ben burasını 2 yaptığım zaman bu otomatik olarak 1920 1080 gibi bir orana uzayacaktır. Yani kalitesi 1280'e 720 piksel kalitede olur. Fakat projenin çıktıdaki dosya boyutu 1200, 1920 1080 olarak görürüz. Buradaki kaliteler biraz detaya giriyor. Burası bunun öncesinde de video çekmiştim. Bunların arasındaki farkları göstermek için bu videoyu zaten sağ üst köşeden görebilirsiniz. CPU önlü işlemci üzerinden render alma. OpenCL tamamen yazılımsal olarak düşünebilirsiniz. Yazılımsal render ve CUDA ise Nvidia ekran kartlarında olan CUDA isimli çekirdekler var. Bu çekirdekler sayesinde ekran kartı üzerinden render alabiliyoruz. Bu durumda ise CUDA üzerinden render aldığımızda daha hızlı render alabiliyoruz. Sadece Nvidia ekran kartlarında.
Audio kısmından ses kalitesini düzenleyebiliyoruz. Sistem kısmından check CPU diyerek CUDA is available diyor. Yani sistem CUDA destekliyor. Buradan görebiliyoruz. Project kısmından ise diğer ayarlarımızı yapabiliyoruz. Tüm ayarlarımızı hemen hemen yaptık. Şuradaki ayarlardan tekrar bahsedeyim. Audio kısmı 182 KB, 48 kHz'lik bir ses kalitesinde 16 bitlik bir formatta AAC dosya formatında kodekte yapıyor. 29 FPS'lik 1920 1080, şu anda kaydetmediğim için kaydederek göstereyim isterseniz. Gördüğünüz üzere 1280 720, 12 MB'lık bir piksel çözünürlük var ve aspect ratio'su 1000, yani olduğu 1280 720 olaraktan alıyor şu anda. Bütün ayarları gösterdim. 720 pikselde masa üstünde hemen ismini değiştireyim. Render alıyorum. Render işlemi bitti. Hemen bir yazdırdığım dosyaya bakayım. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir render aldım. Başka gösterebileceğim bir özellik var mı? Bakayım. Tamamı da bu kadardı. Bu kısmı kaldırabilirsiniz. Diğer düzenlemeler yapabilirsiniz. Şuralara da göstereyim. Örneğin ben main concept'te bir video kalitesi yaptım ve dedim ki şunların ikisini ayarladım. Kaydedeceğim videolar ya 720 ya da 1080p'de. İkisine de yıldız koyarak burayı işaretlediğimde sadece seçtiğim dosya formatlarını göstermesini sağlıyorum. Ya da bunu seçerekten proje dosyamın ortalama bir özelliğini alıyor ve bana bu durumda kaydedebileceğim dosya formatını seçiyor. Örneğin ben de main concept'te Blu-ray olaraktan 1920 1080 24 frame'lik bir projeyi önermiş. Ya da aşağılarda örneğin MP4 açtığımda buradan başka bir şeyi tavsiye ediyor. Hemen hemen ortalama hepsi de aynıdır zaten. Bu şekilde sağlayabiliyoruz. Evet, bu videomda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.